Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, kamerayı açmadan önce şuradan bir almıştım. Numune almıştım. Şuradan azıcık şu taşın dibinden, şuradan da, tamam mı? Tamı tamına iki tane altın verdi. iki parça. Şimdi tekrar ben dedim madem çıktıysa kamerayı açayım, tekrardan oradan almaya çalışayım. Çünkü burada uzuyor arkadaşlar, bakın. Bir de bu kayalı. Yani o altın, altınlar düşen altınları kayanın üstü şeyler toprakların üstünde düşmüş olabilir. Şöyle uzuyor bakın. Yani şuradan da alınır mesela, buradan da alınır. Şöyle bir çalışma yapacağız bakalım. Sizlerle beraber. Bakalım hayırlısıyla çalışmaya başlasın diye. Arkadaşlar abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Abi ateş niye yakmıyorsun? Ateş yanıyor arkadaşlar. Ateş yanıyor. Oy, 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 oy. Hem de iyi ısınıyoruz. Bence böyle iyi. Tamamdır.
Bakın şu eskiden hani bu derede de kovaras mıdır nedir? Çıkan taşı yani aşağı yukarı benziyor. Hı. Değişik değişik taşlar. Biz altın lazım arkadaşlar bize. Taş değil, altın. İnşallah verimli bir yer çıkarsa burada birikim yer. Burada çok güzel çalışır. Hatta ben şuradan aldım şimdi. Biraz daha şurada ileri de alırım. Muhtemelen. Şurada çünkü eğer verimli çıkarsa arkadaşlar çok harika olur bura. Çok güzel bir yer. Hatırladım da şurada hatırladım bir yer. Şu yukarıya ormana gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz orman ya. Orman içindesi. Dere akıyor böyle.
Ben çok böyle eskiden ilk geldiğim zamanlarda, Çankırı'ya ilk geldiğim zamanlarda ben buraya bir gelmiştim. Baktım ben. Hani şimdi ufak olunca, dere ufak olduğundan dolayı benim gözüm kesmedi. Hani dedim ya burada ne olur, bu dereden ne olur diye. Ama yanılmışım. Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. İnşallah birikim yer olur burada. Arkadaşlar bir tane verdi, bir. Bir tane verdi. Ama çalışılır mı? Emin olun çalışılır. Burada çalışılır. Hatta var ya bir tane değilmiş bak. Bir tane değil.
Üç tane. Üç tane de ufak. Burada güneş yakın olmuş olaydı. Güneş nerede? Nerede öyle bir şey var mı? Ateşin yanına gidelim belki. Şu iki tane ufak. Hani atmayın atmayın abi diyorsunuz ya, bir de bir tane büyük. Dur bakayım. Bir şey değişmiyor. Aa, burada. Şeyi açsana be abi. Telefonun ışığını açsana. Aa, boğdum beni. Ay ay ay. Çok ufak da. Açtın mı? Bana ver bakayım. Ben bir bakayım. Bu kadarcık mı? Hı hı. Arkadaşlar bilmiyorum ne kadar net belli oluyor. Bak şurada bir. Tamam. Bu da bu da büyük. Al şunu tut sen bir kapat. Kapat az ışığı. Yakınlaştırdık bakın. Yakınlaştırdım. İki tane küçük. Bir de bir tane büyük arkadaşlar. Hani şu küçükleri küçükleri alın alın. İki tane çıktı. Bunları da alacağım. O zaman arkadaşlar demek ki burada çalışma yapılır. Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Güzel bir soru. Ben şimdi arkadaşlar buradan aldım ya. Tekrar göstereyim. Tamam. Ben şimdi buradan aldım ya. Şuraya biraz bakın fazla değil. Bakın şurada ya. Kazınım yer burada ya. Bir buçuk iki metre arası şuraya. Bakın şu iki taşı koyayım. Şurada. Bir de şuradan alırım. Çünkü arkadaşlar altın yatağı veya birikim yeri daha önce ben anlatmıştım. Bilmiyorum, e, beni eskiden takip edenler bilir. Hani şuradan aldıysan eğer burada e, çıktıysa burada işaretleyin. Altın işareti koyun. Mesela ben genelde küre veya kazma koyuyorum. Burada hani kazdım diye. İlk kazışınız burada. Buradan verdiyse ya geri git ya da ilerle. Ama geri giderken e, geri giderken bir, bir buçuk metre, geri gelirken de bir buçuk metre şey yapacaksınız. Kuş, kuş sesi bu şey. Ses ne böyle ya?
Kuştur o kuş. Neyse. O geriden bir buçuk metreden arama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz hepimiz hep beraber bir bakalım. Geri gitmek istiyorum ben çünkü kayalar şurada toprağa doğru gidiyor. O yüzden kayaları tarafında kalmak istiyorum. Şuradan tam şu iki tane taşın olduğu yerden şuradan kazıma yapayım. Eğer de buradan çıkıyorsa o zaman arkadaşlar şu kısım komple, tamam mı, çalışılır. Burada çıkarsa eğer. Çünkü burada da çalışma yapacağım. Bunu aklımızda kalsın bakalım. Burada çünkü iki pandan iki pandan şu anda bu üç tane. Bir önce de iki tane verdi. Beş tane altın tamı tamına. Hiç az bir şey değil. Ha bunlar ufak ama bir öncekiler görseydiniz iki tane hafif büyüktü. Öyle çok büyük değil de hafif büyüktü bunlar ama olsun, yapılır yani, burada bir işlem yapılır. Arkadaşlar abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.